T R T abisi de çekmiyor benim kızımı.
Geçmişimize sahip çıkmak, köklerimizi çocuklara öğretmek istiyoruz. Yani Orhun Abideleri, Türk devletleri, geçmişimiz, Türk devletlerinin geleneği, ikinci bir projemiz daha var. Bitince tekrar haber vereceğiz. Türk devletleri ve e, onların anıtını yapacağız, bayraklarımızı. Öğrencilerimizin eseri, her şeyi kendileri temin etti. İnşaat kısmından, yazı kısmından, boya kısmından hepsini büyük bir zevkle yaptılar. Ve gerçekten bir sürü bir şey öğrendiler, ne yazdığını öğrendiler, neler varmış geçmişimizde, güzel sözler, güzel açıklaması, bunların ne demek olduğunu öğrendiler ve zevkle yaptılar. Öğrencilere görev vermek, becerilerini geliştirmek, bir de aslında Türk milletinin geçmişini biz şimdiden nesillerimize asıl amacımız öğretmek. Kendileri yapınca daha kıymetli oluyor. Kendi emekleri her gün bakıyorlar, gurur duyuyorlar, bu bizim eserimiz diyorlar, velilerine gösteriyorlar. Amacımız buydu. Hem eğiteceğiz hem öğreteceğiz öğrencilerimiz.